Bunları diz oğlum. Çiv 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 ya. Oraya dizecek misin arabalarını? Hadi diz. Yap. Getirdim oğlum bak. Aa. Beni öpebilir misin anneciğim? Öpebilir misin beni? Öp bakalım. Ana. Buradan da mı öpeceksin? Daha ver oğlum. Ha, daha ver.
Bu ne?
Bunu da koyalım. Çok güzel oldu. Bunu da koyalım. Oldu mu oğlum? Bunu da ver. Bunu da böyle. Bunu da verelim.
Tuğra 2 yıl önce sol kulağı gelişmeden dünyaya geldi. Yani microtia rahatsızlığıyla dünyaya geldi. Kulak kanal yolu dış kepçesi yok Tuğra'nın. O kulağından duyum yok şu an. Diğer kulağından, sağ kulağından duyuyor. Türkiye'de çok araştırmalar yaptık. 2 yıldan beri doktorlara gidiyoruz, görüşüyoruz. Yalnız Türkiye'de sadece kulak kepçesi yapıyorlar. Ama ameliyat için biz Amerika'daki bir kliniği araştırdık, iletişime geçtik. Amerika'daki klinik kulak kanalını açıyor. Aynı ameliyat esnasında kepçesini yapıyor. Yani aslında o kulaktan duymasını fayda sağlıyor. 30 yıldan beri de bu ameliyatı yapıyor. Çok tecrübeler kazanmış bir doktor. Çok başarılı. Bir ay önce de yine bir Türk çocuğu gitti. Aynı bu sol kulağından ameliyatını oldu. Çok başarılı oldu. Amerika'daki doktor 90 bin dolar istiyor bu ameliyat için. Bunu da bizim ailesi olarak karşılamamız mümkün değil. Biz de o yüzden Karabük'ten, Türkiye'deki hayırseverlerden, iş adamlarından destek bekliyoruz. Yardım istiyoruz oğlumuz için. Oğlumuzun da diğer çocuklar gibi olmasını istiyoruz. Hiçbir anne baba diğer çocuklardan çocuğunun farklı olmasını istemez. Tuğra kalabalık ortamlarda biraz sessizleşiyor. Şu an daha 2 yaşında ama belirli bir 3 yaşına geldiğinde falan durumunun farkında olacak. Bu da onun psikolojik travma geçirmesini sağlayacak. Biz anne baba olarak bu konu için çok üzgünüz.
Beni öpebilir misin anneciğim? Öpebilir misin beni? Öp bakalım. Ana.
Ben de meyve suyu.
Ne ister? Tamam. Elin
Getiriyorum.
var. Wow, Defne bebeğini market sepetine bindirdi. Evet.